Merhaba, ben Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisi Berk Salma. Bugün görüntü işleme e, dersinin sanırım beşinci haftaki ödevi olacak. E, onun çekimini yapacağım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yalnız e, benim bu videoyu e, ikinci kez çekişim. E, bundan önce çekmiştim videoyu ancak e, kameramı açık unutup sadece kendimi çekmişim. Bundan dolayı baştan yapacağız. O yüzden de hani e, şu an yapılmış şekilde göreceğiz. Ben yine buraları tabii sıfırlayacağım. E, o yüzden şimdi hemen kameramı kapatıp e, bu sefer düzgün bir şekilde e, anlatabildiğim kadar artık e, anlatacağım. Kameramı hemen kapatıyorum e, ve sunuma geçiyorum. Şimdi ben dediğim gibi buraları anlatmıştım ama tekrardan şöyle dön deyip e, resetleyelim. Tekrardan baştan birlikte yapalım. Şimdi öncelikle e, ne demiş? E, burada bir fspecial e, fonksiyonu varmış. Bunu kullana, e, kullanmamızı istemiş bunu. E, bur burada da create'a üçe üç üçlük bir e, şurada daha önceden de yaptığım için göstereyim. Yani şurada bildiğim kadarıyla, anladığım kadarıyla daha doğrusu e, böyle bir e, filtreleme e, alanı mı diyeyim, e, ne diyeyim. Bunu seçip üçe üçlük e, bunu da bu fonksiyonla uygulamamız istenmiş. Hemen e, bunu da H'a e, atamamız istenmiş. E, ben direkt şunu kopyalayayım. Şuraya yapıştırayım. Şunu e, H yapıyoruz. E, şunu da üç yapıyoruz. E, hemen bir submit edelim. Evet, buradaki normaldeki resmimiz şuydu. Bunu e, filtre uygulayarak üçe üçlük e, şöyle bir görüntü elde ettik. Biraz e, pürüzlü böyle görün, e, gürültülü bir e, resim elde ettik diyeyim. E, bir sonraki task'e geçelim. Burada da e, imfilter komutunu kullanarak e, resmi sanırım daha e, net, daha iyi görüntü elde etmemizi sağlayacak. E, bunu da hemen yine şurayı ben kopyalayayım. Şuna C smooth yapmamız istenmiş. C smooth diyelim. E, şunu e, G S yapacağız. Şunu da H yapacağız sanırım. E, submit edelim bir bakalım. Doğru mu? Evet. E, bunu da uyguladık. Ha, sanırsam sonra şöyle mi gösterecek? Imshow, imshow deyip e, G smooth dediğimiz zaman ne oluyor? Bir beraber bir deneyelim. Ha, daha e, net bir görüntü sanırım elde ettik. Benim anladığım. E, bir sonraki teste geçelim. E, test üç. Burada ne demiş?
Burada e, direkt şu kısmı alabiliriz. Çünkü zaten bunu e, yapmamız istenmiş. Şurayı yine kopyalayayım ben. Şuraya yapıştıralım. E, ne demiş? E, şurayı B, B V smooth yapacağız. Şurası G S smooth olacak. Adaptive burada doğru. E, foreground polarity burada doğru. Dark, evet. E, sonra şurayı da şey yapacağız. Display etmemiz için imshow deyip e, şöyle yaptığımız zaman sanırım e, doğru olacak. Submit edelim hemen. Doğru mu yapmışız? Evet, bakın burada anlatmak istediği şey şu görüntüyü biz şu görüntüyü şuna çevirdik. Gördüğünüz gibi şuralarda böyle siyah siyah noktalar vardı. Bu biraz kötü bir görüntüydü. Bunu bu hale getirdik. Bunu da daha iyi göstermek adına şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraya montage e, fonksiyonunu kullanarak e, buraya bir süslü parantez açmamız lazım. Pardon. Alt tuşum sıkıntılı olduğu için ekran klavyesinden süslü parantez oluşturdum. Buraya e, G S Smooth'la, pardon, sanırım e, B V ile B V Smooth'u karşılaştıracaktık. Şöyle yaptığımız zaman e, olması lazım. Bir unsection edelim. Neyi yanlış yaptık? Fix diyelim, bana aynı gibi geldi. Bir daha bir unsection edelim. Hı. Sen sanırım küçük orada bir şey hata yaptın da tam göremedim orada ne hata yaptığında. Gördüğünüz gibi şu görüntüyü şu hale getirdik. Burada biraz daha şurada noktalar vardı. Bakın burada bu noktaları biraz e, kaldırmışız. E, daha net bir görüntü elde ettik yani. Bir sonraki kısma geçelim. Burada ise e, replicate e, komutunu herhalde kullanmamızı istemiş. Bu da e, resimdeki e, dış çerçevenin herhalde çizgisini e, kaldırmamıza e, yarayacaktır diye hatırlıyorum. E, hemen beraber yapalım. Şunu alıyorum direkt.
Ardından e, şunu C S S smooth diyorum. Sonra e, şuraya C S, şuraya H diyorum. E, onun dışında da imshow'la C S smooth'u mu göstereceğim? Imshow deyip C S smooth'a da bir bakalım. C S smooth. Şöyle bir submit edelim bir. Şunu bir sileyim ben de. G S'i mi göstermem gerekiyor acaba? Şurada ne yapmış? Ha, direkt. Bu arada anlatırken ben de bu hocalım, hocamızın kanalındaki videolardan yararlanıyorum. Siz de daha detaylı bir şekilde dinlemek isterseniz yine Ebru Teris kanalından daha önceki videolarda yine söylediğim gibi MATLAB ile görüntü işleme, işlemeye giriş processing oynatma listesinden tüm videoları izleyebilirsiniz. Şurada hemen bir dördü yaptığı yere bakalım.
Eklemek. Şöyle bir opsiyon ekleyeceğiz aslında, yaptığımız şey bu. Bunu yapmakla şu kenardaki düz çizgiden kurtulmuş oluyoruz. Bu düz çizgiye sebebiyet veren e,
Hı, evet. Gördüğünüz gibi şuradaki şu siyah, e, gördüğünüz şurada siyah çizgi var. Bu siyah çizgiden e, kurtulmuş olduk. Tekrardan bir transition edeyim ben şurayı. Tamam, sonraki kısma geçelim. Ee, burada ne demiş? Çünkü Replicate e, option'ı kullandığımız zaman e, filtrelenmiş resim no longer contain an electrical border. Şunu yine bir beraber e, çevirelim. Ne demiş? Bakalım. Çoğalt seçeneğini e, kullandığınız e, için filtrelenen görüntünün artık yapay kenarlık içermemesi gerekir. Yeni bir e, ikili görüntü oluşturmak için inbinaries işlevini kullanın. E, sınır kaldırıldı mı bunu e, görün demiş. Bakalım. E, test üçte şunu mu alacağız? Şunu alacağız. Ha, şimdi e, bu kısmı tekrardan alıp bu problem çözülmüş mü bunu görmemiz istenmiş. Yani yeni bir şey aslında yazmayacağız.
Çünkü oradaki görüntü hani e, çizgili bir görüntüydü. Şimdi bu düzelmiş mi? Bunu görmemizi istemiş benim anladığım. Şöyle bir submit edelim. Evet, gördüğünüz gibi kenar çizgisi kalkmış bir e, resim elde etmiş olduk. E, bir sonraki kısma geçelim. Ya bu kısmı e, açıkçası ben e, tam anlayamadım bu Further Practice kısmını. Bu yüzden de size yanlış e, bilgi vermemek için e, çok anlatmak istemiyorum ama yine de birlikte en azından şu kısımda ne demiş e, bir çeviriden bakalım. Hem orijinal hem de düzleştirilmiş ikili görüntüler için satır toplamlarını hesaplayın. E, Hold on ve hold off komutlarını kullanarak bu sinyalleri aynı eksenlerle birlikte çizin. B W'nin satır toplamı ile karşılaştırıldığında B F Smooth'un satır toplamında herhangi bir gelişme fark ettiniz mi? Bunu kontrol edin demiş. Ben dediğim gibi bu kısmı tam anlamadığım için bu kısmı direkt hocamızın bu son birkaç dakikalık kısmından beraber birlikte bakalım. E, sonrasında da bu kısmı e, sonlandıralım.
B W rows diyelim mesela. Ondan sonra şuraya da B W smooth rows diyelim. Şöyle. Bu da B W'yu toplasın. Sonra plot, ha, hold on diyelim. İkisini çizdirelim. Hold, hold on, plot, B W aynı şekilde plot, sonra da hold off. Şimdi şurayı, burası run section tabii ki sadece off iki tane fail olması lazım. Farkı görüyor musunuz? Evet, farkı görüyoruz arkadaşlar. Net bir şekilde bir fark var. Yani ee, şimdi şuraya baktığımız zaman birisi mor, birisi turuncuyla e, ikisinin farkını görebiliyoruz. Ama hangisi mor, hangisi turuncu onu anlamak biraz zor oldu bizim için. Şu hold on, hold off'u bir silelim. Sadece bir tanesini bir çizdirelim. Şöyle yapayım. Şimdi şu, e, bakınız şu imaj orijinali. Bizim sonradan çizdirdiğimiz şu. Hatta ikisini alt alta ayrı ayrı çizdirelim. Belki daha e, ama üst üste olmayınca tabii farkını anlayamıyoruz. Evet. Farkını anlayamıyoruz. Ama şu ikinci de satır satır olduğu daha net. O yüzden şöyle beraber çizdirelim tekrar. Şunu da büyüteyim. Evet. Şimdi siyahlıklar giderildiği için siyahlıkların daha az olduğu e, imaj ikinci imaj. Yani şu kırmızı olan, turuncu olan orijinal, kırmızı olan bizim e, elimizdeki. E, dolayısıyla e, buradan baktığımız zaman bir farklılığı görüyoruz. Tabii hangisi çok daha iyidir buradan yorum yapmak biraz zor ama.
Yani evet, burada da umarım hani anlamışsınızdır. Ben yine bu kısmı, en azından kod kısmını tam anlamadığım için e, buradan göstermek istedim. Bu grafikte de gördüğünüz gibi e, bu kırmızı kısım e, bizim şimdiki elde ettiğimiz kısmın grafiği, sarı kısımda e, ilk orijinal hali. Gördüğünüz gibi daha biraz daha net bir resim elde etmişiz ancak yine resimler birbirine çok yakın olduğu için bence benim anladığım çok fazla aslında bir fark da gözükmüyor. E, bu şekilde de bu kısmı e, sonlandırabiliriz. Umarım e, anlamışsınızdır. E, beğendiğiniz için teşekkür ederim. E, bir sonraki kısım videosunda e, görüşmek üzere.